Ciddi olmak gerekir iki. Elbette ki ciddi olmalıyız ve bu ciddiyeti de samimiyet karinesi içerisinde kırmızı çizgi yapmalıyız. Ülkenin ve milletin hal ve hareketi sağlıklı değil. İşte bu noktadan hareketle haykırmalıyız. Bu milleti tarihinden, kültüründen, inancından, iman şuurundan uzaklaştırmaya çalışan batıl ve ithal malı zihniyetlerin daha ne zamana kadar tasallutu altında inleyeceğiz? Bizi bizden eden, toplumsal ahlaki çürümüşlüğe sürükleyen zihniyetler daha ne zamana kadar devam edecek? Bu sinmişlik ne zaman son bulacak? Bu millet kırmızı çizgilerini aşan sosyal, siyasal, kültürel emperyalizme ne zaman dur diyecek? Ne yazık ki meçhulümüzdür. Çünkü vahim bir kabullenmişlik var. Tabiri caizse ölü toprağa atılmış gibi. Dirilmemiz lazım. Bunun için de istikametimiz her daim dürüstlük ve şeffaflık olması gerekir. Her şeyden evvel dürüstlüğü kendimize parola yapmamız lazım. Eğer ki bu parolayla yola çıkarsak ne pusulamızı şaşırırız ne de hedefimizi. İlla ki başarırız ama dürüstlüğü ve şeffaflığı bir kenara atarsak, parolamızın rotasından çıkarsak hem pusulamızı hem de hedefimizi şaşırırız. Halk deyimiyle içine vermiş oluruz ki o zaman da kavga, kargaşa, karmaşa, şiddet, terör, kan ve gözyaşı, toplumsal çürümüşlük, ahlaki erozyon, vicdanı ve izanı ayaklar altına alan bir yaşamın girdabına girmiş oluruz ki maazallah. Ne yazık ki o maazallah dediğimiz hali giderek yaşar hale gelmiş durumdayız. Her şey orta yerde cereyan ediyor. Ne diyoruz? Nerede benim bin yıllık tarihim ve geçmişim? Nerede Viyana kıyılarına kadar at koşturan Selçukluların, Osmanlıların iman şuuru ve medeniyeti? İlmiyle, irfanıyla, bilimiyle yeryüzüne birliği, dirliği ve rahmani yöndeki insanlığı götüren aba ecdadın mirası nerede? İnsanlığın kurtuluş reçetesi olan Kur'an-ı Kerim'in hükümlerinin uygulanışı nerede? Maalesef bila istisna hepsi Batı'nın ve Batılı'nın ithal edilen kültür emperyalizmi milli kültürümüze galebe çaldı ve bunu bu ülkeye ve bu millete reva gören ne yazık ki siyaset kurumu olmuştur. İster sağ, ister sol olsun toplumu bir asra yakındır kavram kargaşalarıyla aldata gelmektedir. Nitekim görüyoruz her seçim döneminde ben İslam'a sahip çıkıyorum, dini değerleri hayata biz geçireceğiz, Kur'an hükümlerine biz riayet edeceğiz deyip duruyorlar. Ama milletin oyunu aldıktan sonra dirsek çevirerek en vahşi şekilde kültür emperyalizmine mahkum ediyorlar. Netice itibariyle demem o ki her şeyden evvel ciddi olmak gerekir. Ciddi demek seksen beş milyon insanın inandığı kitab-ı mübin olan Kur'an-ı Kerim'in emir ve yasaklarını birbiriyle paralellik arz ederek yola çıkmalıyız. Ona inanmak ve yaşamaktan söz ediyorum.
Çünkü bu yaşam olmazsa inanç da olmaz. Soyut bir inançla da bir yere varılamaz. İlla ki yaşamak şarttır. Yaşamsız bir inanç nafiledir. İçi boştur, faydası da yoktur. Bu itibarla diyoruz ki Türkiye dahil olmak üzere İslam dünyası gerçekten İslam'ın ruhunu yaşayamıyorsa geçmişte peygamberlerini dinlemeyen kavimlerin akıbetlerini göz önüne getirmeleri lazım. Ve ona göre kendilerini gözden geçirmeleri lazım. Bakınız, peygamberlerini dinlemeyen geçmiş kavimlerin akıbetleri her zaman hüsrana neticelenmiştir. Bakınız Kur'an-ı Kerim'deki El-Hakka suresine. dört, beş, altı ve yedinci ayetleri neleri bize haykırıyor? dört. Semud ve Ad kavimleri yüreklerini hoplatacak olan büyük felaketi yalanladılar. beş. Semud kavmi korkunç bir sarsıntıyla helak edildi. altı. Ad kavmine gelince onlar da uğultulu ve dondurucu şiddetli bir rüzgarla helak edildi. yedi. Allah onu kesintisiz olarak yedi gece sekiz gün onların üzerine musallat etti. Öyle ki eğer orada olsaydın o kavmi içi boş hurma kütükleri gibi oracıkta yere serilmiş halde görürdün. Bakınız sevgili dostlar, değerli izleyiciler, Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim tarihi gerçekleri vurgulayarak bizi uyarmaktadır. Artık kendimize çeki düzen vermemiz lazım, ona inanmamız lazım, o inanç paralelinde güzel bir yaşam halimizi biçimlendirmemiz lazım. Aksi takdirde yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in bildirdiği gibi geçmiş kavimlerin başına gelenlerin bizim başımıza gelmesi kaçınılmazdır. İtibar etmemiz lazım ve ibret almamız lazım. El-Hakka suresinin kırk dördüncü ayetine kadar okumamız gerekir, anlamını öğrenmemiz gerekir ve gerçek manada ibret almamız gerekir. Haşa, rastgele bir söz veyahut bir hikaye değildir bu ayetler. Hepsi Allah'ın kelamıdır. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Okumamız lazım, öğrenmemiz lazım, ibret almamız lazım, onunla yaşamamız lazım ve topluma sunmamız lazım. Aksi takdirde nedamet, pişmanlık bir gün kapımızı çalar ama fayda vermez. Bunu kaçırmayalım, Kur'an'ı okuyalım, dinleyelim, anlayalım, emir ve yasaklarına uyalım. Kırmızı çizgisine karşı çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bilelim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail olmamız için Cenab-ı Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Kerim'in hükümlerini yerine getirmemiz gerekir. Okuyalım, anlayalım ve onunla yaşayalım ki layık olabilelim. En derin saygı ve sevgilerimle.